Ne yaparsan eski partnerin sana geri döner. Ne yaparsan partnerin sana geri döner sorusuna kart şunu söylüyor. Birincisi diyor, partnerini biraz kendi haline bırak. Dediklerini kendi kararlarını uygulayabilmesi için hayatında ona fırsat tanı. Onun sana adım atması için beklemen gerektiğini söylüyor. Onu bunaltman yerine düşüncelerine, enerjilerine, endişelerine, ondan araya ikinci, üçüncü kişileri kataraktan barışmak için çaba harcamak yerine sana diyor ki kartlar şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Diyor biraz geri çekil, kendine dön. Eğlen, arkadaşlarınla, kendinle keyifli vakitler geçir. Belki de ailenle keyifli vakitler geçir. Yaraların tamir edilmesi için birazcık zaman tanı ve koyduğun engelleri kalkmasını kendin biraz bekle diyor. Onun da sana koyduğu engellerin kalkması için sabır göster ve bu arada da diyor kendi içindeki yaralarını tamir et. Zamana bırakman gerektiğini söylüyor çünkü burada biraz molaya ihtiyaç olduğunu ve bu molanın da iyi değerlendirilmesi gerektiğini söylüyor. Biraz zamana bırak, ayrılığın da tadını çıkart çünkü herkes biraz olan baskıdan özgürleşmeye ihtiyacı olduğunu söylüyor.